Bunun bir ötesi yok. Ondan önceki gün AK Partililer şikayet ediyordu. Bir önceki gün CHP'liler tepki gösteriyordu. Ondan önceki gün Zafer Partililer tepki gösteriyor. Bu işin bir çizgisi, bu işin bir oluru yok arkadaşlar. Yani bu çizgiler içerisinde kendinizi bir şekilde ifade etmek zorundasınız ve bunun size getireceği bazı olumsuz şeyler olacak süreç içerisinde. Bunları kabullenebiliyorsanız bu topa gireceksiniz. Kabullenemiyorsanız eğer bunu bırakıp gideceksiniz yani. Ya ben şeyi bıraktım mesela. Ya beni HDP'liler, sen işte Kadıköy'de terörist başı Abdullah Öcalan'a, özgürlük isteyenlere laf ettin. Ben ve arkadaşlarım seni CİMER'e şikayet ettik. Ya bunun ötesi yok arkadaşlar. Bundan sonra artık yani istediğin şeyi söyle, istediğin şeyi yap. Yani.